Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili teraziler, baylar ve bayanlar. Bakalım önümüzdeki 15 günlük zaman diliminde sizleri neler bekliyor? Bay ya da bayansın, kolektif bir açılımdır arkadaşlar. Yani ister hanımefendi olun, ister beyefendi olun, uyanları alın, uymayanları evrene iade edebilirsiniz. Şöyle bir aklınızdan, fikrinizden neler geçiyor ise tutabilirsiniz. Bay ya da bayansınız, fark etmiyor bakalım. Tüm sorunlarınızdan ve sıkıntılarınızdan inşallah arınacaksınız. İlk etapta böyle bakın temizde laflar gelecek, sözler gelecek. Yani bu neye canınızı sıkıyorsanız ya da bakın iki hane arasından da nasıl gözyaşları süzüldü. İki gözyaşı burada, bir tane de burada. Yani evinize, bağlı olduğunuz haneye bir misafiriniz gelme gibi durumlar söz konusu olabilir. Sanki böyle çözümlenmeyen bir takım problemler ve sorunlar çözülecek gibi geliyor. Kaynağını, problemin kökenine, kaynağına inme gibi durumlar söz konusu olacak. Burada aranızdan birinizin de böyle ihmal ettiği ya da haklı tarafı haksız, haksız tarafı da haklı muamele yaptığı durumlar olabilir. Bununla alakalı bir vicdan muhakemeniz var sanki. Ama her ne olursa olsun her şey bir bahane diyorsunuz. Aynen de o şekilde iyisiyle, kötüsüyle, tatlısıyla, tuzlusuyla bir şekilde olanlar olmuş. Yani artık bir arınma, gerçekten bir temizlenme dönemine ailecek adım atıyor gibisiniz. Yüreğinizde resmen böyle pırpır eden bir şey var. Sevdiğiniz ile alakalı nişanlı, sözlü ya da ciddi bir yolda adım atmak üzere olabilirsiniz. Ya bir evlilik teklifi yapmayı düşünüyorsunuz ya da alacak mısınız, aldınız mı, ret mi ettiniz? Bununla ilgili tekrardan bir düşünme, tekrardan bir konuşma gibi durumlar söz konusu olacak. Sanki böyle karşınızdaki kişi evlenip ayrılmış ya da nişanlanıp ayrılmış da olabilir. Bu yüzden bir endişeleriniz var gibi. Acaba eski ile barışma olur mu? Ya da tekrardan konuşurlar mı, görüşürler mi? Bu evlilik konusuna bu yüzden ılımlı bakıp bakmamak gibi durumlarda bir uzağımsısınız.
Sanki böyle kız isteme gibi durumlar olacak. 25'li yaşlarda olabilirsiniz. 20-25 arasında böyle ailenizden habire sizi dürten, dürtükleyen birisi var. Hani illaki hemen evlen demiyoruz diyorlar. Hani bir adını koyalım ya da böyle ne bileyim bir ayağın bağlansın, baş göz ol gibi ama sanki hiç öyle bir taraftarda yönelmeniz bile yok. Bir türlü bir işe dikiş tutturamamış gibisiniz. Ne yapsanız bir pütür çıkıyor. Hangi işe elinizi atsanız bir şekilde böyle birkaç aydan fazla çalışmıyorsunuz. Hani şöyle bir seneyi aranızdan biriniz buldurmamış bile. Bununla alakalı muzdarip olduğunuz konular var. Aileniz de bu yönden birazcık şikayetçi gibi sizden. Sanki böyle iş ile alakalı basiretsizliğiniz var. Aile şirketiniz olabilir. Aranızdan birinizin de evli gibisiniz. Sanki bir tane de çocuk var gibi. Birazcık durağanlık var işlerde ama bu işler açılacak. Güzel kazançlarınız olacak gibi görünüyor. Maden mi? Madencilikle alakalı bir iş mi bilmiyorum ama işiniz çok zor, çok ağır ama güzel de paralar kazanıyorsunuz bakın. Yani resmen buradan güzel kazançlarınız var. Bağlı bahçeli bir yerde böyle sanki oturmuşsunuz. Birisiyle güzel bir konuşma, güzel bir sohbet yapıyorsunuz. Aranızın çok iyi olduğu bir kişi var bakın. Bu kişiyle aranızı açmak için uğraşabilirler. Yani özellikle ufak, minik gözlü, esmer bir bayan. Sanki çok değer verdiğiniz, çok sevdiğiniz bir kişiyle aranızı açmak istiyor gibi. Bununla alakalı gün görmedik laflar size getirebilir ama tabii ki aslı astarı olmayan laflar. Yavaş yavaş bolluğu, bereketi kucaklıyor gibisiniz. Bakın betiniz, bereketiniz artıyor.
Bir renklenme olacak. Sanki böyle bir gökkuşağı çıkmış ya. Bir hayatınızda bir renklenme, bir güzellik sizi bekliyor olacak. Duygusal bir anınızda olabilir ama bakın ya çabucak duygusallaşacaksınız ya da duygusal bir an yaşayacaksınız. Bakın sürekli bakın ya camın kıyısında böyle birini bekliyorsunuz ya da böyle sizi bekleyen birisi var. Yani geleceğim dediniz, gitmediniz mi, aranız mı açık, limoni mi bilmiyorum. Ya da umut verip arkasından bu kişinin gitmediğiniz için de olabilir. Sizi düşünen birisi görünüyor burada. Umutlar tükenmek üzere ama yeniden yeşerecek gibi. Sizi düşünmediğini zannediyorsunuz belki de bu kişinin ama karşınızdaki kişi de sizi düşünüyor diyebilirim. Böyle birisine bağırıyor, tartışıyor, takışıyor gibi çıkmışsınız ama sanki dolduruşa getirilme gibi konularınız gündem olabilir. Bakın size yakın olan birisine sizi dolduran, dolduruşa getirmeye çalışan birileri var. Bunlar sizin zayıf yönünüzü ya da zaafınızı bildikleri için bakın bir konuda sizi dolduruşa getirecekler. O kişinin dolduruşuyla böyle birisine bir hışımlı bir hesap sormaya gidebilirsiniz gibi. Ama karşınızdaki kişi de derler ya, yani onun da size bir çift lafı olacak. Bu sefer de bir pişmanlık olacak. Yargısız infaz yaptığınızdan dolayı da olabilir. Tüm soru işaretlerinden bakın. Kafanızın içerisindeki, beyninizde sizi yiyip bitiren, kemiren tüm soru işaretlerinden kurtulacaksınız. Bir temizlenme, bir arınma olacak. Çalıştığınız iş yerinden ani bir karar ile çıkabilirsiniz. Bir süre boşta kalacaksınız ama ondan sonra gene hemen kendinize bir yer bulacaksınız. Daha sonra burayı arayabilirsiniz ama hani şartları, koşulları şu an size ağır geliyor gibi ama hani bundan iyisini de biraz zor bulacak gibisiniz. Bulacaksınız, boşta kalmayacaksınız da yani birazcık zor olacak. Aşk, dost ya da arkadaş bilemiyorum ama bir konu ile alakalı bir takım mevzuları arkada bırakmamızın zamanı gelmedi mi diyorsunuz?
İkna etmeye çalıştığınız birisi var. Belki de böyle olması gerekiyordu herkesin hayrına diye birine öğüt mü veriyorsunuz, ikna etmeye mi çalışıyorsunuz? Orasını o kadar da bilemeyeceğim. Aşırı derece samimi olduğunuz, yediğiniz içtiğiniz ayrı gitmeyen bir hemcinsiniz ile böyle ciddi bir tartışmanız olabilir. Sadece bu kişiyle de değil, bu kişinin ailesi de sanki işin içine giriyor gibi. Resmen bu kişinin ailesi de işin içine giriyor. Bir kavga, bir tartışma olabilir. Aranızdan bir tane terazi burcu ya da sizin tanıdığınız terazi burcu da olabilir. Bakın sanki böyle arkadaşınıza maddi anlamda böyle bir ricada bulunacaksınız ya da sizin olan bir şeyi alıp götürüp ne bileyim bir yere vermesini mi isteyeceksiniz? Onun karşılığında iyi olmayan, işte kullanılmaması gereken bir şey mi aldırmaya çalışacaksınız? Bir tanıdığınız da olabilir böyle. Birazcık huyları garip olan birisi var. Buna üzülüyorsunuz. Doğru yola getirmek için elinizden geleni de yapacaksınız. Yani kullanılmaması gereken bir takım işte materyaller diyeyim. M ile başlayan bir şeyler kullanıyor bu. İnşallah doğru yolu bulacak. Ama biraz zor olacak. Bayağı bir kayıplar vereceksiniz. Maddi anlamda bayağı bir kayıplardan sonra doğru yolu bulacak birisi görünüyor. İçsel sıkıntınızı artık feraha kavuşturacaksınız diyebilirim. Bir temizlenme olacak, bir arınma, temizlenme, aydınlık görünüyor. Bakalım dileğiniz olacak mı? Oldurdum dileğinizi sevgili teraziler. Çok üzüldüğünüz bir konu var. Bakın tam böyle ipin ucunu bırakmak üzereyken aman ne halt ederlerse etsinler benden gayrık bu kadar dediğiniz bir konu ile alakalı tam vazgeçme enerjisindeyken yeniden şöyle ipin ucunu tutacaksınız. Kendinize güveniniz gelecek. Yani kadersel bir olay yaşayacaksınız bakın.
Belki de hayatınızın dönüm noktası da olabilir. Önemli, keskin, radikal kararlar veriyorsunuz sevgili teraziler. Beşli bir vadede, 5 gün, 5 saat, 5 hafta, ayın beşli vadesi de olabilir. Gerçekten radikal kararlarınız var. Hayatınızda büyük değişimler söz konusu olacak. Ciddi anlamda bir engellenemeyen yükseliş olacak. Ne kadar böyle engellemeye çalışsalar da, tökezletmeye çalışsalar da engellenemeyen yükseliş sizi bekliyor diyebilirim. Sizin başarınız milletin çenesini yoracak. Hani zürtün parası fakirin çenesini yorar derler ya. Hakikaten sizin başarınız milletin çenesini yoracak diyebilirim. Böyle görkemli bir olay yaşayacaksınız. Görkemli bir hayat sizi de bekliyor olabilir. Şaşalı, gerçekten böyle aranızdan biriniz bayağı bir şaşalı ve görkemli bir hayat yaşayacak gibi. Renkli hayata, ne bileyim ışıltılara bazılarınız da meraklı olabilir. Karınca kararınca yapacaksınız. Ne aşırıya fazla kaçacaksınız ne de böyle hani hevesiniz kursağınızda kalacak diyebilirim. Bazı şeylerden merakınızı alacaksınız ama bununla alakalı da güzel bir maddi kaynak yakalıyorsunuz. Ciddi anlamda değişimler söz konusu. İş, proje ve sorumluluk ile alakalı böyle yeni bir sorumluluğunuz var. Bu sorumluluğu sevdiğiniz bir kişiyle beraber yapmak istiyor gibisiniz. Aklınızdaki kişi her kim ise bununla aynı yerde çalışmak ya da kendi çalıştığınız yere, bu iş yeri sizin de olabilir. Bu kişiyi de çekmek istiyorsunuz. Bayağı bir inat yapan birisi var. Ben bununla ne yapacağım diyen de aranızdan bir kişi görünüyor. Bay olun bayan olun etrafınızda dolanan birisi var ama kendi de bilmiyor ne yaptığını. Bu aralar bir inat damarı var üzerinde. Bir takım konulardan şüpheleri olabilir ya da hayatınızda ikinci birinin varlığından şüpheleri olabilir. Bu yüzden de böyle kendini geri çekiyor gibi çıkmış. Bakalım kartlarımız neler söyleyecek sevgili terazi burcu bay ya da bayanlarına şöyle. Önümüzdeki 15 günlük zaman diliminde terazi burcu bay ya da bayanısınız. Kartlarımız neler diyecek?
Bakın, keskin kararlar veriyorsunuz. Başarı benim diyorsunuz. Para da elimde diyen bir karaktere sahipsiniz. Bir iş kovalıyorsunuz, bir iş kovuyorsunuz. Siz böyle bu işi sonuçlandırmadan, uçlandırmadan bırakmayacaksınız. O işin peşini başarmadan bırakmıyorsunuz. Başarı benim diyorsunuz. Güzel bir proje, güzel bir işe resmen böyle imzanızı atacaksınız diyebilirim. Yeni alacağınız sorumluluğu alnınızın akıyla, layıkıyla yerine getireceksiniz. Asla pes etmiyorsunuz sevgili teraziler, baylar ve bayanlar. Ne kadar zorluklardan, ne kadar mücadelelerden geçseniz de gene de mücadeleci yapınızı sorgulamaya bile gerek yok. Gerçekten öyle böyle mücadeleci bir ruha sahip değilsiniz. Ben herkesle, her şeyle baş edebilirim diyorsunuz. Üzerinizde büyük bir ağırlık olabilir. Üzerinizde büyük bir nazar olabilir. Dikkatli olmanızda fayda var. 12 tane burcu açılım yaptım. Sizin burcunuza geldiğimde yükselen ay ya da güneş burcunuz terazi olabilir. Resmen ağzım ikiye ayrılacak. Gözlerim yerinden fırlayacak şimdi. Her lafımda bir esneme, her lafımda bir böyle resmen boğazım <laughs> şimdi çıkacak yerinden. Başarı, başarı ve başarı diyor. Harika bir iş sizi bekliyor olacak. Elinize aldığınız her şey hayat buluyor sanki sevgili teraziler. Eline aldığın her şey can buluyor, hayat buluyor. Bakın, hayat veriyorsunuz. Büyük başarılar, harikulade başarılar da sizleri bekliyor diyebilirim. Hangi iş ile alakalı düşünceleriniz var ise pes etme gibi bir yapınız yok. Ben o işi oldurana kadar asla vazgeçmeyeceğim diyorsunuz. Bu sayede belki de güzel bir hayat sizleri bekliyor olacak.
Başarı benim der gibisiniz. Böyle kılıca öyle bir yapışmışsınız ki elime aldığım can buluyor diyor gibisiniz. Bir takım tehlikeli durumlar olabilir. Bunlara karşı kılıç kadar keskin kararlarınız olacak. Hep gülen yüzünüzü değil de bazen sert mizacınızı birilerine gösteriyor olabilir ya da gösteriyor olabilirsiniz. Yani kim hangi yüzünüzü hak ediyorsa o yüzünüz, yani o yönünüzü göstereceksiniz diyelim. Tehlikeli bir gönül ilişkisi yaşayanlar var ise dikkatli olmanızda da fayda var diyor. Her çeşit millet, ırk izlediği için yani uyanlar sizin, uymayanlar evrenin olsun. Tehlikeli oyunlara, maceralara hiç gerek yok diyor. Hayatınızdaki biriyle alakalı da böyle yasak durumlar olabilir. Bunlarla ilgili bir artık restleşebilirsiniz. Rest çekebilir ya da size rest çekilebilir. Maddi anlamda güzel bir fırsat size doğru geliyor. Kaynaklarınızda yenilenmeler olacak. Olumsuz bir dönemi layıkıyla bitireceksiniz diyor kartlarımız. Güzel bir dönem sizlerin için geliyor arkadaşlar. Olumsuzluklar gidecek, olumlamalar sizleri bulacak. İnşallah hayatınız güzelliklerle dolu olacak diyebiliriz. Kötülükleri, olumsuzlukları hayatınızdan sınır dışı ediyorsunuz. Evet sevgili teraziler, baylar ve bayanlar, benden size bir emoji, sizlerden de bana minik bir yorum gelirse harika olur. Hoşça kalın, dostça kalın. Beğenilerinizi, aboneliklerinizi yapmak isteyenler de süper teşekkür yapmayı ihmal etmezse harika olur. Hepinize bay bay.